Animate'i başlattığımızda bir ana sayfa ekranı görüntülenir. Bu açılan ekranda konsepti, iş akışını, ipuçlarını ve püf noktalarını hızlıca öğrenip anlamamıza yardımcı olacak kapsamlı eğitimler vardır. Yeni belgeler ile hızla çalışmaya başlamamız için en çok kullanılan hazır ayarlar bulunur. Burada beş tane hazır ayar olduğunu görüyoruz. Bir de en sağda özel boyut diye bir simge var. Buna bastığımızda ise sayfamızın özelliklerini elle ayarlayabileceğimiz yeni bir belge penceresi açılıyor. Burada genişliğimizi, yüksekliğimizi ayarlayabiliyoruz ya da kare hızımızı buradan ayarlayabiliyoruz. Kare hızı olarak da F P S demiştik. Bir saniyede geçen kare sayısını ifade ediyordu. Platform türü olarak ActionScript üç olarak bu standart olarak dursun. Biz daha çok H D formatında çalışacağız. Açılan pencerenin en altında ise örnek dosyalar bulunmakta. Bu örnek dosyaları açıp nasıl yapıldığıyla ilgili bilgilere ulaşabilirsiniz. Bu pencerenin en üstünde ise daha farklı hazır ayarların bulunduğu sekmeler bulunuyor. Mesela sosyal sekmesi, oyun sekmesi, eğitim, reklamlar, web ve gelişmiş diye altı tane farklı hazır ayarın bulunduğu sekmeler var. Bir de en başta karakter animasyonu dediğimiz bir sekme var ki bu zaten bu yeni belge sayfası açıldığında default olarak karşımıza çıkan pencereydi. Bunu kapatıyorum. Son belgelerimiz yine burada görüntüleniyor. Daha hızlı bir geçiş yapabilmek için en son çalıştığımız dosyalara hızlı bir şekilde buradan e, geçişler yapabiliyoruz. <clears throat> Onun dışında özel boyuttan ulaştığım o sayfaya yeni oluşturla da ulaşabiliyorum. Bu şekilde. Ya da aç diyerek önceki kaydetmiş olduğum ve burada görülmeyen dosyalarımı da yine bilgisayarımın klasörleriyle ulaşabiliyorum. Biz yeni oluştur deyip standart olan H D formatında bir sahne oluşturuyoruz. Animate açılınca merkezde çalışma alanı, solunda araç kutusu, En üstte menü çubuğu, sağ tarafta Animate'in sahip olduğu çeşitli özelliklere ulaşacağımız paneller. Alt tarafta ise zaman çizelgesi bulunmakta. Zaman çizelgesinin diğer sekmesinde ise çıktı dediğimiz bir alan bulunuyor ki bu da kod yazarken çeşitli hataların ya da uyarıların bize dönüt olarak verileceği alandır. Bu arayüz düzeni gerek programın kendi içindeki hazır ayarlarla değiştirildiği gibi kullanıcı tarafından da rahatlıkla farklılaştırılabilmektedir. Animate'in kendi hazır arayüz ayarlarına sağ üst köşedeki küçük kare simgeye basarak ulaşabiliriz. Açılışla birlikte standart olarak gelen ve üzerinde konuştuğumuz bu arayüz düzeni temel olan hazır bir arayüz olduğunu görüyoruz. Geliştiriciye geçiyorum. Hareketlendirici ya da animasyon düzeni, hata ayıklama, klasik eski versiyondaki görüntü düzeni, küçük ekran ve diğerlerine de bakabilirsiniz. Çeşitli hazır ayarlar bulunmakta. Aynı zamanda Animate, Photoshop ve Illustrator gibi bizim de arayüzü değiştirmemize imkan tanımaktadır. Mesela araçlar kutusuna bakalım. Alt tarafındaki üç noktaya bastığımız zaman küçük bir pencere açılacak. Bu pencere içerisinde araçlar kutusunun içerisinde bulunmayan bir takım tuşları bu kutuya dahil etmemizi sağlayan bir penceredir. Bunu nasıl yapıyoruz? Sürükle bırak yöntemiyle yapıyoruz. Tutuyorum buradaki istediğim özelliği. İstediğim bir yere bırakıyorum ve burada o özelliğe sahip olmuş oluyorum. Yine aynı şekilde burada istemediğim bir tuş varsa, özellik varsa onu da yine tutup sürüklüyorum, içine bırakıyorum. Ve böylelikle de buradaki özellik, tuş silinmiş oluyor. İşim bittikten sonra kapat diyorum. Ve böylelikle çıkmış oluyorum. Bu şekilde araç kutusunu özelleştirebilirim. Sağ taraftaki panelleri de aynı şekilde özelleştirebilirim. Bu panelleri şu üst taraftaki iki tane ok işaretine tıklayarak genişletebilirim. Panellerde sekmelere basarak dolaşabilirim. Ya da bir panelin üzerine gelip bilgiye gelelim. Sağa tıklayıp kapat deyip bu panelin görünürlüğünü iptal edebilirim. Tekrar farklı panelleri ekranıma taşımak istersem pencere bölümüne geliyorum. Ve buradan çeşitli panellere ulaşıp onları tekrar aktif hale getirebilirim. Mesela deminki bilgiyi tekrar açalım. Ve başka bir şey daha açalım. Eylemler. Bunu sürükle bırakla yine özelleştirebilirim. Küçültebilirim. İşim bununla olduğu zaman bunun üzerine basarak tekrar aktif bir şekilde büyütebilirim. Panelleri sol tarafa taşıyabilirim. Ya da istediğim bir yere, nerede rahat ediyorsam oraya taşıyıp bununla ilgili özelleştirmelerimi yapabilirim. Çok şey karıştırdık. Geri dönmesi zor oluyor. Tekrar temellere hızlı bir şekilde ulaşabilirim. Tabii biz buradaki bu düzenlemeyi temellerin içerisinde yaptığımız için onun üzerine kaydetmiş olduk. Benim tavsiyem burada kendinize ait bir çalışma alanı oluşturmak ve bu çalışma alanının içerisinde ayarlamalarınızı yapmak. Yani şu anda yaptım ama önceden temelin içerisinde yapmış olduğum düzenlemeler o şekilde kaydolacak. Eski haline gelmeyecektir. Şimdi çalışma alanına tekrar tıklıyorum. Önceki haline almış oldum.
Bakın önceki halini almış oldum. Arayüz Photoshop ve Illustrator gibi diğer Adobe ürünü programların arayüzleriyle aynı prensibe sahiptir. Animate'in kendi içinde vektör tabanlı bir çizim programı içermesi, Illustrator'da aşina olduğumuz birçok özelliğin ve simgenin de doğrudan burada kullanılmasına neden olmuş. <clears throat> Bu da yeni başlayan bir kullanıcı için işleri biraz daha kolaylaştıracaktır. Illustrator'dan alışık olduğumuz vektör programlarının özelliklerini burada da görüyoruz.